Sinan, nasılsın?
Biraz ağrım var ama iyiyim.
Hemşireyi çağırayım mı ister misin?
Gerek yok, teşekkürler.
Çok korkuttun bizi. Nasıl? Odanı beğendin mi?
Çok. Teşekkür ederim. Size de zahmet verdik.
Öyle şeyleri söylemesen. Ben senin abin sayılırım. Bundan sonra neye ihtiyacın olursa çekinmeden söyle. Kendi evin bil burayı. Bak Sinan, belki duymuşsundur. Ablanla aramızda bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Aslında benim tek niyetim ablanı seni vuran adamdan korumaktı. Yine de böyle bir yanlış anlaşılmaya neden olduğum için bir türlü kendimi affedemiyorum. Ama merak etme. Her şeyi telafi edeceğim. Hadi bakalım. Sen bir an evvel ayağa kalkmaya bak. Bu konuyla da ilgili artık her şeyle ben ilgileneceğim. Hadi. Ben şimdi hemşireyi çağırayım sana.
Köksal bak, ya bir şey demedim ama hiç içime sinmedi. Ya kendi evimiz dururken.
Ya Hayriye yeter Allah aşkına. Kendi evim dediğin de Uygar Bey'in evi.
O başka, bu başka. Geldik kurulduk adamın evine. Tehlikedeyiz, tehlikedeyiz diyorsun da. Tamam, bizim oğlanla adam bir şey için takışmış, vurmuş, elleri kırılasıca. Ama neden bize bir şey yapsın? Ağzında geveleyip duruyorsun. Sen benden ne saklıyorsun Köksal?
Hayriye Hanım, Sinan Bey sizi çağırıyor.
Ne oldu ki? Ne oldu anneciğim? İyi misin?
İyiyim anne. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama.
Söyle annem, ikimiziz burada.
Köksal, bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok Uygar Bey. Sadece size karşı biraz mahcubuz o kadar.
Ya bırak şimdi bunları. Sen Sevda ile ilgilen. Gelsin kalsın şurada. Koca villa. Hem ailesinin yanında olur hem burada daha güvende olur. Gelmeyeceğim diye tutturdu.
Yok, siz ona bakmayın. Gelir gelir.
Ablam size anlatmadı ama ben mahallede hap satıyordum.
Ne?
Sen yine mi bulaştın o uyuşturucu işine?
Annem vallahi billahi isteyerek yapmadım.
Zorla mı sattırdılar sana?
Annem boş ver orasını. Bitti gitti işte.
Hoca denen adam ondan mı vurdu seni?
Bilmiyorum galiba. Beni vuranı görmedim ki ben anne. Anne. Bak babama sakın söyleme. Sakın.
Tamam anne. Tamam kuzucuğum. Tamam. Sen üzülme.